Bir kadın daha öldü. Kendisine yapılanların hesabını sormak isterken, hakkını aramak için çıktığı bu uzun yolda bir kadın daha öldü. Öldürüldü. Peki siz? Siz yaşıyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Çığlıkları duyuyor musunuz? Yoksa bir dakikalık habere, iki satır gazeteye sığdırılmış o kadınları görüp, o an üzülüp, sonra hayatınıza kaldığınız yerden devam mı ediyorsunuz? Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Vicdanınızın sesini nasıl kısıyorsunuz? Peki bir gün, bir gün vicdanınız dile gelirse?